Çinli yetkililer Pekin'i ziyaret eden Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim'in Birleşmiş Milletler'in desteklediği barış planını eksiksiz uygulama sözü verdiğini söylüyor. Ancak Washington, eski Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kofi Annan'ın öncülüğünde Suriye'de ilan edilen ateşkese rağmen şiddetin dinmemesinden duyduğu kaygıyı bir kez daha yineledi. Güvenlik Konseyi, ateşkesi izlemek için Suriye'ye 200 civarında uluslararası gözlemcinin gönderilmesini oylamaya hazırlanırken, Amerikalı elçi Susan Rice'ın ifadesiyle silahsız gözlemcileri şiddetin devam ettiği bir savaş ortamına atmanın çok büyük zorlukları var. Suriye'nin kuzeyinde muhaliflerle birlikte olan BBC muhabiri Ian Pannell, ateşkesin delinmeye devam ettiğini bildiriyor.
Suriye ordusuna bağlı bir saldırı helikopteri. Yer yer ateş açıyor. Suriye'de ilan edilen ateşkese göre şu an havada olmaması gerek. Burada çok sayıda silahlı muhalif olduğu gibi siviller de var. Askerlerin yakınlardaki köylere doğru ilerlediği haberi Özgür Suriye Ordusu adamlarını alarma geçiriyor. BBC ekibinin hemen ayrılması gerek. Muhalif komutan Ebu Muhammed, ateşkese uyulmuyor, silah ve top ateşiyle saldırıyorlar diyor. BBC ekibi yola koyulurken o ve adamları bulundukları köyü savunmaya devam edeceklerini söylüyorlar. Bölgede yaşayan binlerce sivilden birkaçı, BBC'ye konuşanlar tek kusurlarının daha fazla özgürlük istemek olduğunu söylüyor. Kaçabilenler kaçıyor. Yanlarına aldıkları 2-3 eşyayla evlerini terk etmişler. Burada yaşayan çocuklar korkmak ne demek küçük yaşta öğrenmiş.
كوفي عنان في بلده ونحن في بلد.
Bu adam Kofi Annan ne yapabilir ki diye soruyor. O kendi ülkesinde, ben kendi ülkemdeyim ve burada değişen bir şey yok. BBC bunun gibi çok sayıda aileyi arabalara doluşmuş kaçar halde gördü. Ve çatışmalarda yaralanan isyancı militanları.
هجم علينا الجيش.
Göğsünden yaralanmış bir Özgür Suriye Ordusu üyesi. Helikopter ve zırhlı araçlardan açılan ateşte kendisi ve yanındaki iki arkadaşının yaralandığını söylüyor. İsyancılar bu çatışmayı Suriye güvenlik güçlerinin başlattığını iddia ediyorlar. Kofi Annan'ın barış planı şiddete son verilmesine bağlı. Ama uluslararası diplomatların çağrıları Suriye'nin bu köşesinde sahadaki gelişmelere henüz yansımamış.